Chiptest Merkezi'nden merhaba. Kısa bir süre önce Samsung'un yeni Galaxy A serisinden Galaxy A yedi modelini incelemiştik. Bu defa da ailenin ortancı üyesi olan yeni Galaxy A beş bizlerle. Bu arada incelemeye geçmeden önce şunu da hemen söyleyelim. Samsung'un iki bin on altı A serisi yalnızca bu üç modelle sınırlanmıyor. Geçtiğimiz ay Galaxy A dokuzda tanıtılmıştı, hatırlarsınız. Hatta yine birkaç gün önce Samsung'un Galaxy A dokuz Pro modeli üzerinde çalıştığı bilgisi de gelmişti. Biz de zaten bunu sizlere aktarmıştık. Bu bağlamda bu sene çok fazla Samsung modeli inceleyeceğimizi hemen söyleyebiliriz. Evet, şimdi bugün konumuza dönelim ve Galaxy A beşe yakından bakalım. Yeni Galaxy A beş belki de ailenin en dengeli modeli olabilir. Birkaç özellik dışında ailenin diğer üyeleriyle birebir aynı özellikleri taşıyan telefon, ekran boyutuyla ve buna bağlı olarak gelişen performansıyla da kullanılabilirliğinin en başarılı bulduğumuz model oldu diyebiliriz. Bunu elbette yalnızca tasarıma bağlı olarak söylemiyoruz. Diğer taraftan diğer özellikleri de ön plana çıkıyor. Zira Galaxy A yediyi çok büyük, Galaxy A üçü ise çok büyük bulanlar istediklerini Galaxy A beşte bulabilirler. Bu hem ekran boyutu hem de teknik kadro olarak da aynı e, geçerliliği koruyor. beş nokta iki inç boyutunda bir ekrana sahip olan Galaxy A beş kasa yapısıyla tıpatıp Galaxy A yedi ile aynı kalınlığıyla yine yedi nokta üç milimetre ile karşımıza çıkan bu A modeli elbette kütle olarak da Galaxy A yediye göre daha hafif. yüz elli beş gram ağırlığında olan telefon arka yüzünde yine bize cam malzeme sunuyor. Tıpkı ön panel gibi arka yüzde Corning Gorilla Glass dört ile korunuyor. Ekranın altında yine tipik olarak bir kapasitif buton yer alıyor. Bu yine tabii ki parmak izi okuyucusu. Orta segmentte parmak izi okuyucusu gördüğümüz ender modellerden biri olan, tabii burada ailenin diğer üyelerini tenzih ediyoruz. Galaxy A beş bu anlamda rakiplerinden fark yaratıyor diyebiliriz. Galaxy A beşi farklı renklerde tercih edebiliyorsunuz. Elimizdeki model altın renkli tasarıma sahip ve gerçekten de çok şık görünüyor. Telefonun ayrıca siyah, beyaz ve pembe gibi farklı renk seçenekleri de mevcut durumda. Tasarımla ilgili Galaxy A yedi modelinin üzerine söylenecek çok şey yok. Ekranların kenarları yine hafif yumuşatılmış olarak karşımıza çıkıyor. Yine burada metalik malzemeye kenarlarda geçiş sağlanmış. Metalik çerçeve de yine aynı yumuşaklıkta yerini bize arka yüze bırakıyor. Bu anlamda telefonun görünümü kadar elde bıraktığı hissiyat da gayet yerinde. Telefonun çevresinde ise sağ tarafta tipik olarak güç butonunu, sol kenarda ses butonlarını, alt kısımda hoparlör, micro U S B ve kulaklık girişi yer alıyor. SIM kart ve micro S D kart slotu ise telefonun güç butonunun hemen altında yer alan bir kapak altında bizlere sunulmuş durumda. Galaxy A beş de tıpkı ağabeyi Galaxy A yedi gibi Android beş nokta bir işletim sistemiyle geliyor. Sanıyoruz ailenin tüm fertleri kısa zaman içinde Marshmallow güncellemesi alacaktır ve böylece az sonra değineceğimiz pil ömrünün de bize daha gelişim sunacaktır. Telefonun ekranına ilişkin detaylara gelecek olursak beş nokta iki inç boyutunda ve Full H D çözünürlük sunduğunu söyleyebiliriz. dört yüz yirmi dört P P I piksel yoğunluğunda olan ekran Super AMOLED panel kullanıyor. Ekran gövde oranı yüzde yetmiş iki nokta beş seviyesinde, bu da selef modele göre artış göstermiş olduğunu ortaya koyuyor. Telefonun ekranına yönelik yapacağımız yorumlar Galaxy A yedi modeliyle açıkçası aynı olacak. O yüzden o incelemede de tekrarını izleyebilirsiniz. Zira telefonlar aynı panelleri kullanıyor. Buna göre telefonun renk, kontrast ve siyah dengesini beğendiğimizi söyleyebiliriz. Fakat beyaz dengesi çok başarılı değil. Ancak bunu Galaxy A beşi farklı telefon modelleriyle yan yana getirmeden anlamanız güç. O nedenle kafaya çok takılacak bir sorun teşkil etmeyeceğini yekten söyleyebiliriz. Galaxy A beşin teknik kadrosuna bakalım. Orta segmentte iyi modellerden biri olan Galaxy A beş, Exynos yedi bin beş yüz seksen Yonga setine sahip sekiz çekirdekli işlemciden güç alıyor. bir nokta altı gigahertz frekansında çalışan bu işlemci ile performans açısından ilk intibada bir sıkıntı yaratmadan çalışan telefon Galaxy A yedinin aksine iki gigabayt RAM ile geliyor. Ancak Android'in RAM canavarı bir işletim sistemi olduğunu düşünürsek bu gelecekte bir sıkıntı yaratabilir. Zira biz incelememiz için yaklaşık yedi sekiz uygulamayı aynı anda açtığımız ve bunlardan birinin de Need for Speed No Limits olduğu senaryoda geriye yaklaşık üç yüz kırk dört megabaytlık Evet üç yüz kırk dört megabaytlık kullanılabilir bir RAM kaldığını gördük. Bu kadar ince eleyip sık dokunmamızın sebebi de Galaxy A beşin muadillerine göre açık ara olan fiyat farkı. İşlemci ve buna bağlı olarak grafik işlemci noktasında daha iyi bir tercih yapılsa fiyatını daha az gözle batar bulurduk açıkçası. Ancak telefonun yaklaşık bin altı yüz liralık fiyat etiketinin karşılığını açıkçası yalnızca tasarımda ve eklenen birkaç özellikte buluyoruz. Galaxy A beşin depolama kapasitesi on altı gigabayt microSD kartla birlikte bunu yüz yirmi sekiz gigabayt daha arttırmak mümkün. Batarya ise iki bin dokuz yüz miliamper seviyesinde. Galaxy A beşe ait teknik özelliklerden bahsettikten sonra yavaş yavaş performans notlarına gelelim. Telefonu sentetik testlerimizi tabi her zaman olduğu gibi, e, uyguladık ve muadilleriyle kıyaslamalarda bulunduk. Bunları da fikriniz olması açısından sizlerle paylaşacağız az sonra. Ancak onlara geçmeden önce gerçek zamanda birkaç deneyimimizden bahsedelim. Galaxy A beş özellikle, e, pil performans konusunda gayet başarılı bir telefon modeli oldu, o, olmuş. Tıpkı Galaxy A yedi modelinde karşımıza çıktığı gibi. Aldığımız sentetik test sonucuna göre günlük, e, kullanımlarda da tam gün pil performansıyla ilgili şikayet etmeyeceğiniz modellerden biri olmayı başarıyor. Buna bir de Marshmallow'la birlikte gelecek doz moduyla performansın artacağını da eklemek gerekli. Öte yandan elbette telefonun pil ayarları kısmından güç tasarruf modu ile yine, e, ultra güç tasarruf modunu kullanarak şarjdan uzak kalacağınız süreyi arttırabiliyorsunuz. E, grafik performansına istinaden, e, telefonun tatmin edici performans sunduğunu söyleyebiliriz. Fakat açıkçası tıpkı Galaxy A yedideki gibi Galaxy A beşte de, de teklemelere rastladığımızı söyleyelim. Bu anlamda telefon pek çok sekiz yüz doksan dokuz T L'lik yeni nesil orta segment cep telefonlarından bir tık geride kalıyor. Telefonda ısı değerleri olarak ise, e, otuz beş ila otuz yedi dereceleri gördüğümüzü söyleyelim ve evet şimdi kıyaslama tablolarını sizlerle paylaşalım.
Yeni Galaxy A beşte yer alan kameralar elbette selef modele göre fark yaratıyor. Arka yüzde on üç megapiksel, ön yüzde beş megapiksel kamera getiren telefon, otomatik imaj sabitleme desteği sunmasıyla da pek çok rakibinden ayrılıyor. Otofokus, L E D flash, f bir nokta dokuz diyafram açıklığı gibi detayların bulunduğu telefonun arka kamerasıyla ayrıca Full H D video kaydı da elbette mümkün. Telefonun ön kamerası ise bu kategori için artık standartlaştığı gibi beş megapiksel seviyesinde geniş selfie çekmenin mümkün olduğu telefon f bir nokta dokuz diyafram açıklığını ön kamerasına da getiriyor. Bunun dışında kameralarla ilgili bahsedecek çok fazla detay bulunmuyor. Kamera ara birimi ise Galaxy A yedi modeliyle elbette aynı özellikleri bizlere sunuyor. Galaxy A beş, Samsung'un yeni A serisi modelleri arasında ortada duran bir model. Özellikle tasarımı, parmak izi okuyucusu, pil ömrüyle dikkat çeken telefon, kamerada yer alan otomatik optik imaj sabitleyicisi ile de dikkat çekiyor. Grafik ve işlem performansı olarak daha ucuza, e, satın alınabilecek rakiplerinin olması şanssızlığı. Öte yandan telefonun fiyat etiketi olan bin beş yüz doksan dokuz T L'ye eski amirallerden H T C One M sekizi veya L G G dördü edinebiliyor olmak da telefon işini açıkçası biraz daha fazla zora sokuyor.